Beni dinle. Ona bulaşma. Adı üstüne belalı işte.
Fazla üstüme geliyor.
Gelir. Buradan çıkma umudu hiç yok. Kaç kişinin canını yaktı bir bilsen. Dalaşırsan cezan uzar.
Kaç sene verecekler öğretmen? 20. 30.
Bunları düşünme. Hayal kur. Burada yapacağın en güzel şey hayal kurmak. Oku. Kafaya bir konuyu tak. O konu üstünde kendini geliştir.
Kafaya taktığım bir şey var aslında. Ama içerideyiz. Çözüm yok.
Olsun. Yine de kafaya tak. Düşün. Düşün ki zaman çabuk geçsin.
Tam bir öğretmen gibi konuştun ha.
Ne yaparsın? Öğretmenlik içime işlemiş. Bela aldın dediği kadar da var hani.
Sağ ol öğretmen. İyi geldi.
Siraç. Gel maç yapalım çocuklarla.
İşte böyle Belkıs abla. Benim hikayem de. İşte böyle.
Acıymış hikaye. Ama hangimizin hikayesi şeker şurup ki? Sor şunlara. Seninkine benzeyen kaç hikaye çıkar şurada.
Doğru. Herkes kendine yanar. Benim hikayem de beni yakar.
Bırak yaksın. Yaksın kül olsun ki küllerinden yepyeni bir Zeliha doğsun. Kendine inanan, kendine güvenen, namusu başka yerde aramaya.
Müjdat da bizimle o zaman.
Kaleye ben geçiyorum.
Hadi.
Gol yemek istiyorsan geç.
Lan ben sana bir şey yediririm şimdi görürsün ha.
Kürşat.
Kim kimiz?
Sen bizim takımdaysan biz böyleyiz.
Ha iyi. Şu cici çocukla aynı takımda olmayalım yeter. Değil mi cici çocuk? Cici ama asabi bir çocuk. <laughs> Neyse Müjdat at oğlum topu.
Belalı.
Buyur öğretmen.
Top mu oynayacaksın, kavga mı edeceksin?
Aha öğretmen sen de her işe karışır oldun ha. Vallahi al istiyorsan kes topumuzu.
Uzatma. Başla.
Başlamasını da bilirim, bitirmesini de bilirim koçum. Sen rahat ol.
Ben rahatım koçum. Sen rahat ol.
Başla lan.
Bana bak. Ben senin gibi öten çok horoz kestim bavuluda ha. Ben öterim. Sen ötme. Hadi oğlum, hadi toplan. Sen kaleye geç. Geç kaleye.
Sıradaki arkadaş.
Şirin Bakırcı.
Portföyesini alabilir miyim?
Portfolyosu yok.
18 yaşından büyük mü arkadaş?
Doğum tarihine göre tam 18.
Tamam.
Ay.
Hanımefendi, kolonya getir, kolonya.
Ben böyle çok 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 kötü oldum.
Şirin Hanım, iyi misin?
Şirin.